Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Evet, ben de şu anda ne videosu çekeceğiz? F N A F diyesim geliyor. F N F videosu. Ben burada ben bütün gün bu Mommy Long Legs açmaya çalışıyorum. Burada Mommy Long Legs varmış. Biraz kolay yapalım şunu. Başlıyoruz. Ses duyuluyor mu? Ben bir kontrol edeyim zaten duyuluyor mu diye. Sesim kısık geliyorsa açın. Evet, biraz sessiz konuşuyorum.
One, two, three, go!
Bu güzel başlangıç. Umarım çok zor olmaz. Bir de kolay çizdim. Seçtim. Bu ne? Şu anda iyi gidiyorum ya. <laughs> Öldüm. Tamam. O zaman bunun zorunu seçeriz. Gelmiş kendimi ne gibi hissediyorum bunu oynarken.
One, two,
Two, three, four. Four dedim, go diyeceğim. Ve kolaylarından biri bence daha hızlı olsa da yapamayabilirim. Nasıl oynayacağım yine size göstereyim. Elim kaydı. Yoksa yapardım. <laughs> Ya vallahi basmıyor. Ben basıyorum. Bazen basmıyor ya bu. Burada ekrandaki renkler de değişiyor. Bak onu güzel yapmışlar. Hoşuma gitti. Ama sadece dört renk olması biraz da iyi oldu. Benim niyeyse basmıyor arada. Renkler kapsıyor diye. Az önce de basmadı. Ama hoşuma gidiyor benim.
Şarkı yanlış söyle bana yanlış bastırıyor. Ama bazen basmıyor bu oyun. Ya vallahi basmıyor. Neyse başka oyunda oynayayım. Biraz uzun çektim yani. Kısa kısa. D S gibi çek olmaya başladı. Tabii D S o kadar ben en sevdiğim YouTuber'lar. Birkaç gün önce falan abone oldum. Bir hafta olmuş mudur bilmiyorum. Yani Playtime olmayanlar da gelecek. De. Evet, Huggy Wuggy biraz zor eksimiz. Onun dışında mavi yapmak çok zor. Birazcık zorlanıyorum. Ne seçelim? Bir tanesi bulmuştum Huggy Wuggy çok güzel. Onu da bulamadım. Nasıl daha bulamadım henüz. Ben bir bunu deneyim, belki bulurum. Get your hug. Hug neydi? Kalp mi neydi? Bu arada benim neyse niye olmuyor ya benim videolar? O zaman ama. Eh, Enes, bir Efes Patos'a bak. Yani Efes Patos demek istiyorum. Canım istiyor. <laughs> Daha güzel oluyor. Bazen basmıyor. Gerçekten basmıyor. Benim suçum. Tamam, şu anda basıyor. Kas çalıştı. Evet, kolay oynuyorum. Zor oynayamıyor. Hiç. Bir tek bazılarını zor oynuyorum. O bir tane normal denedim. Hangisinde de hatırlamıyorum da. Direkt öldüm.
Ben iki parmak oynuyorum. Baş parmaklarımla oynuyorum. Yani birkaç tane aynı da basmamı söylerse yandım. İkiden fazla. Kolayda da öyle yapmıyor. Allah. Olacağım. Ha canım doluyor biraz. Bunu diğer türlerini de oynamamı istiyorsanız like atın. Bak. En az bir on beş like istiyorum. Güzelmiş. Beni zorladı. Zor severim. Ha, imkansız hemen. Müzik de hoşuma gitti. Güzelmiş. Hatta şu Sonic oynadı ya şey. D S canlı yayında dün. Onu nasıl oynadı ya? Bir de klavye. Tabii onda klavye alışık. Ben telefondan oynuyorum. Klavye dedim, bilgisayara alışık işte. Ben olsam yani ben telefona alışıyorum. İyi ki bu şey var ya. Ekran çekme şey bende. Çünkü Oppo A beş. Yüzümü göstererek ekran oyun videoları çekebiliyorum ama biraz son. on dakika falan on dakika birazcık kısa olur. Yani biraz oyun videosu istiyor musunuz? Çekerim. Yanlış bastım. Biraz son yani Rainbow Friends beni çok birazcık zorluyor. Minik bir yerde zorluyor. Ondan sonra <sighs> yapabiliyorum. Başka ne çekelim? Başka bir ne çekelim? Hadi birkaç oyun birlikte çekelim. Ne çekelim? Biraz da Brawl Stars videosu hiç çekmiyorum. Biraz da Brawl Stars çekeyim bugün de. Hiç çekmemişim. Brawl Stars iki efsanevi var. Surge ve e, Crow.
Seviyorum. Gizemli, Tara gizemliydi. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Böyle Brawl Stars oynayın. Yani o kadar iyi. Roblox oynayın. En son e, Penny yakışması yapmıştık. Bakın o, <laughs> o kadar karakterim var görüyorsun. Ben bunu niye dükkandan aldım? Daha güzel bir şey alabilirim şu Horvat'ı yerine. Aynen Tara gizemli. Şey o ben geçen bunu oynamıştım.
Louder, mister.
Mico.
I'm recording your scream.
Bu arada bakın bu arada Supercell'e bağlandım. Size kanıtı. Bak. Baba video çekiyor.
Kim yok?
Evet.
Kendi kendine mi konuşuyorsun ya?
Yo video çekiyor. Neyse. Bu arada ben neyse. on dakika oldu videomuz. Başka. Şimdi neye girelim? Böyle kutuların kutular varken bir şey değişmemişti bence. Buna nasıl? Bakalım. Bu arada Supercell'e bağlandım. Kanıtı bana büyücü varlığı verdi. Evet, bir daha bağlanabilirsiniz dükkanda. Ya da çıkar kasayı koysun. Üç kişi miydik ya biz bu oyunda? Beş kişi falan, daha fazla kişi diye diye hatırlıyorum. Ben <laughs> o, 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 o şeyi nereden bulmuş? Öldürdük. Atma şimdi olsun. Ama şöyle öldürdük. Üçüncü dalga. Yani bitirdik. Robotcuk. Şuna girdi, girdi. Girdi. Güzel. Supercell Barley'i seviyorum. Supercell dedim işte büyücü Barley. O şeyi nereden buldu? Çoğaldılar. Beşinci dalga büyük robot geldi. Şimdi aa, canım götürecek. Git git.
Yes. Altıncı seviye. Kim geliyorsa gelsin. Foxy. Foxy F N A F'cı herhalde. Foxy gel. Gel bakalım. Ne atıyorsun? Allah Allah, robota bak ya. Get ready. Yes. Hayo. Yes. Evet, müziği seviyorum.
Epic.
Destansı kadar karakter. Ya karakter, hiç karakter çıkmıyor. Supercell'den çıkar mı? Bilmiyorum. Ya şu Pipo çok kötü oynuyor. Kötüsü altını seviyorum. Ya ben de sana V S atıyorum, sürekli beni yeniyor. Kimi alabilirim? Lola, bak bende Lola'nın hangi kostümü var?
Time to steal the show!
Saf gümüş Lola. Destansıymış Lola. Ben bunu çok seviyorum ya.
Don't touch my scrapbook!
Ama kötü atıyor işte. Çok tatlı. Çok seviyorum. Crow da iyi bak. Emz bence daha çok. Ben Emz'e geldim yıkıyorum.
I'm so overpowered about this.
Ateşlerim. Bana kötü kötü kız Emz var. Oynayalım. Yine, yine mi? Neyse, robot çıkarıyor. Yanında abi bir tane daha kötü kız Emz var. İyi. Bir tane de iki kız bir erkek.
They say she's too wrapped up in herself.
Kaldı.
Hashtag hate.
<laughs> Çok güzel görünüyor.
Try my new perfume. Hashtag I'm so gonna win every. I'm like feeling so attacked right now.
İki dakikada öldürüyorum bak herkesi. Bak o yüzden bunu seviyorum. Nereden geliyorsa oraya doğru ben koşturacağım.
Hashtag winning.
Nereden geliyorsun? Ya ben de biraz sıksaydım. Ben sıkamıyorum. Sen şurayı, ben burayı.
I'm like feeling so attacked right now.
Bakın nasıl iki dakikada ölüyor.
Time for a detox.
Ben öleceğim. Gel buraya. Geber. Aa! Ben öleceğim arkadaşlar. Ölün, geberin, geberin, geber.
Kasamıza ne cüretle saldırıyor ya? Oh öldü. Canım dolacak.
Hashtag stop the hate. Try some zombie by me.
Gel.
Hashtag winning.
Az kaldı ölecek. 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 Ah öleceğim öleceğim. Oh, oh. Son anda robotlar geldi.
Gotta get rid of that smell. Time to update my blog.
Kim bunların tadını yemek ister? Ha, güzel gülüyor bu. Gel bakayım buraya. Kasıyor. Kasıyor. Ya sağdım ya.
Time for a detox. Hashtag I'm so gonna win everything.
Bir şey kazanmış mıyım? yüz kredi melodi. Mel evet melodi al, al, almama az kaldı. Ücretsiz günlük hediyemiz gelmiş. beş kredi. Aman ne güzel. Çok ihtiyacım vardı. Bazen de oluyor. Biraz bekleyeyim. Kalp yapayım size. Şöyle. Evet. Evet. Şimdi birazcık farklı karakter seçelim. Ben Emze Tara'yı bazen kar karıştırıyorum. Tara da güzel oldu. Allah.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Ne kadar para verdim biliyor musun?
Ready to shine.
Çok para verdim. Evet şimdi bir anime olsun diye video çekeyim. Ben kullanayım. Gücüm arttı, bir işime yaradı. Güzel söyle. Lola tek bunları iki atar. Tek, tek atar belki bu.
Roll out the red carpet.
Bak iş böyle ya bun ya bu. Sen de olsa bir tek atıyor valla.
Oh, so I'm a joke to you?
Neredesiniz robotlar? Neyse sesim Nita da güzel atıyormuş ya. Ya ben de. Hah gel bakayım.
Don't you know who I am?
İki atıyorum ben bu robotçuklara. Buna da üç attım. Kim attım kaç attım sen? Tek atamıyorum ama bazı belki canı az olanlar tek atabilir. Hmm. Bak üç at. Aynen üç atıyorum. Büyük robot geliyor. Boss geliyor. Bak ne kadar çok canını götürüyor ya benim. Ben işte bu veledimi de saldırıyorum.
Time to steal the show.
Bana gelme. Niye geliyorsan?
Oh, so I'm a joke to you?
Bir şey yedim sanıyorsun. Oh Allah. Gel. Olacak az kaldı.
Don't you know who I am?
Ya, ya.
You haven't seen the last of me.
Küçücük robot. Küçücük robota.
Hola, darling.
Şurada var. Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır?
Oh, so I'm a joke to you?
Hayır. Ah. Yes. La la. Nasıl? Güzeldi.
I'm an icon, a legend, and you know it.
Aman aykom aleyküm dedi, ben mi yanlış duydum?
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Ben buraya hiç girmiyorum. Nasıl ya dur. Şunu, şunu bak ne güzel, arada da güzel şeyler var. Oo bak. Bunu güzelce alın. Bunu alırım. Sonra bunu alırım. Of. O. Sonra bunu alırım. Bak buna kadar ulaşırsam eğer. Tamam, daha fazla kupa kazanırım abi. Az kaldı. Şu elmas işareti niye geride duruyor? Bu bur. He, burada da elmas varmış. Neyse. Bir tane daha, bir de Roblox oynayayım. Bütün oyunları. Arman çormanı. Bütün oyunları oynadık. Daha bak oynayalım. Sizce?
Oynayalım. Benim yirmi dakika oldu. Biraz daha uzun video çektim. Tam çıktı. Hmm, ne var? Ben Minecraft oynamak istemiyorum. Size yeter bu kadar. Ve size kendi ve size abone olun kanalları göstereceğim. Sonsuz. Enes Batur, Epes Botos diyeceğim artık. Alışın. Abone olun kanalları göstereceğim size. Abone olun. Abonelikler. Tümü. Bakın abone olun kişiler. Say say bitmiyor. Evet, bu kadar kişi aboneyim. <laughs> Bir, bir yüz, ben geçen saymıştım altmış yüz falan. Kaç kişi abone olmuşum ya. Bu kadar kişi, evet. Böyle bak. Bak gitarist bütün kanallara abone oldum bence, benim takip. Ben öyle bir tane YouTuber vardı, onu takip ediyorum. Acaba. Evet, şu ablayı takip etmeyen yoktur. Şu ablayı. Bunu nerede takip ettim? Yaşıyla birlik bütün. Evet, hala bu kadar saçma sapan elması yapan kadın. Ben video çekiyorum, daha yirmi üç dakika oldu.
Ya boş ver diyor, şimdi yarın çekersin.
Ne şu anda videoda sesin çıkıyor. <laughs> Evet. Ne say say bitmeyecek, saymayacağım da. Evet, bozok da uzun zaman izleme. Kesinlikle D S öneriyorum, bak reklam yapacağım. Aa, size reklam. Geçen şu canlı yayını izlemiştim. Aa, size reklam yapıyorum. Canım istiyor. D S seviyorum. Aa, size bol bol reklam. Hepsini izleyin. Bütün hepsini izledim. Ama canlı yayınları izle. Kaç bir tanesini izledim sadece çünkü kaçırıyorum. Bak bu video güzeldi.
Evet. Bütün hepsini izleyin. Size bir tane daha reklam yapacağım. Kaiser'de izleyin. En son bu seri çok güzel. En başı. Among Us serisi. Bak şunu da çok oynuyorum. Gerçek bak bu. Hatta size bak bunu da izleyin. <coughs> Bu en üstteki dizi. Sana reklam yapayım mı? Bari bırak izleyin. Gerçek gerçek gerçek. Hepsini izliyorum burada işte ya. Bulgur oyunu. Ben de bu bulgur oynuyorum. Prime gizemli onlar. G S ve Fast çok güzel animasyon yapıyoruz. Glitch'te Rocky McF Sherlock ve Bros. Refer Buna niye abone oldum? Ne zaman oldum ben de bilmiyorum. Buna ne ara abone oldum? Neyse abone olmuşum biz. İşte Epes Patas'a da abone olmayı unutmayın. Neyse girdim. Evet. Şu İngilizce kanalımı seviyorum bazen. İzleyebilirsiniz bunu da. Oyununu animasyon. Bak bu çok güzel animasyon yapıyor. Bak bunlar gerçekten yapıyor bak. Bir tane short. Şekilde tuvaletten başka bir şey yaptığı varsa hesap neyse popüler çekiyor şimdi çektim değil o. Sinirim bozuyor var Dom Studio. Bu Playtime'la ilgili short çekmemiş. Bak bunda gerçek animasyon yapıyoruz. Bunda gerçek animasyon nasıl yaptığını bilmiyorum. <laughs> Neyse kapatayım. Hadi görüşürüz.